Yusuf, oğlum bizi biraz yalnız bırak hadi. Korkuttun bizi Hamiyet. Doktor çağırdık. Bir iğne yaptı tansiyonun için.
Şereften mi? Bu oğlan.
Hayır.
Demek başkaları da var. Allah'ım ne kadar körmüş. Ne kadar körmüş. Ama sen, sen ne kadar nankörmüşsün. Kimden peki? Nasıl yaptın bunu Yılmaz Bey? Nasıl bakabildin? Nasıl bakabildin yüzüme yıllarca utanmadan? Ya çocuklarına nasıl sarıldın Yılmaz Bey? Ha? Hiçbir vicdanın sızlamadı. <laughs>
Üzülme Hamiyet, sana bir şey olacak diye korkuyorum.
Çek elini Yılmaz Bey üstümden. Sakın bir daha dokunma bana. Sakın. En büyük kötülüğü sen yaptın bana.
Sen, sen benim evimin direğiydin. Yıkıldın. En dayanacağım insandın. Çöktün kaldın. Ama sana bir şey diyeyim mi? Hani bu odada ben şu köşede otururken bana bir gün bir şey demiştin. Sen dedin. Sen benim hayatımın en büyük hatasısın. Ne tuhaf. Şimdi çok iyi anlıyorum ki sen benim hayatımın en büyük hatasısın.
Hamiyet, kalkma, doktor uzansın dedi.
Yılmaz Bey, çek elini üstümden. Sakın, sakın dokunma bir daha bana. Ben burada değil yatmak. Bir an evvel çıkıp gitmek istiyorum. Bütün bu riyakarlıklardan, bütün bu sahtekarlıklardan kaçmak istiyorum.
Hamiyet, bir sakinleşsen her şeyi konuşacağız ama.
Ne konuşacağız Yılmaz Bey? Artık konuşacak hiçbir şey kalmadı. Bak, her şey gün yüzüne çıktı. Birer birer. Yıllarca dolandın ortalıkta. Sanki en dürüst, en namuslu, en haysiyetli <laughs> senmişsin gibi. Meğer en ahlaksızı senmişsin. En düzenbazı. Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de gayrimeşru oğlunu ta burnumuzun dibine kadar soktun.
Bak Hamiyet, aslında sen de ben de boyumuzdan büyük işlere kalkışmışız. Her şeyin iyisini yapalım derken her şeyi elimizi yüzümüze bulaştırmışız.
Sakın Yılmaz Bey.
Sakın beni kendinle bir tutma. Sakın. Ben hep evimi düşündüm. Oğlumu düşündüm. Ailemin dirliğini, birliğini. Ama sen, sen yalnız kendini düşünmüşsün.
Ben de sizin için yaptım Hamiyet. Yılmaz'ı öğrendiğim zaman sen hamileydin.
Sus! Hiçbir şey bilmek istemiyorum. <laughs> Hiçbir şey öğrenmek istemiyorum. Ne fark eder? <laughs> Ne fark eder? Benimle evliyken yapmışsın bütün bunları. Saati, zamanı. Ne fark eder? Bana hep cezanı çekeceksin demişti. Çektim. Hala da çekiyorum. Ama sen var ya Yılmaz Bey. Fitil fitil getireceğim burnundan senin. Fitil fitil bütün bu yaptıklarını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.